Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün taze fasulyeden yumurtalı fasulye kavurması yapacağız. Fasulyelerimizi güzelce sirkeli suda yıkadık ve fasulyelerimizi böyle kırıyoruz. Fasulyelerimizi güzelce ayıklayıp ve kırdık. Şimdi tenceremize soğanımızı alıyoruz. Bir adet soğanımızı doğradık güzelce. Ardından yarım su bardağı da zeytinyağımızı dolandırıyoruz. Ve ocağımızda soğanlarımızı kavurmaya bırakıyoruz. Soğanlarımızı güzelce pembeleşesiye kavurduk ve ardından bir adet domatesimizi güzelce doğradık. Ve onu da soğanlarımızın içine ilave ediyoruz. Domateslerimizin azıcık kavrulması gerekiyor. Domateslerimizi de güzelce kavurduk ve içine bir adet yumurtamızı koyuyoruz. Yumurtamızın da kavrulması gerekiyor. Yumurtamızı da pişirdikten sonra içine fasulyemizi ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz ve kısık ayarda 15-20 dakika kavurmaya bırakıyoruz.
Fasulyemizi azıcık kavurduktan sonra içine bir bardak suyumuzu ilave ediyoruz. Fasulyelerimizin pişmesi için. Fasulyemizi pişmeye bırakıyoruz. Fasulyemiz kavrulurken de yanına kuru ekmeğimizi ıslıyoruz, yufkamızı. Bir yüzünü ıslattık ve iç yüzünü de ıslıyoruz ekmeğimizin. Ekmeklerimizin kenarlarını genellikle ıslıyoruz. Fasulyemizin yanına yok ekmeklerimizi böyle ıslıyoruz. Yufkamızı güzelce ısladık ve üstünü örtüyoruz yumuşaması için. Fasulyemizi güzelce kavurduk ve içine baharatlarını atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu, karabiberimizi, kimyonumuzu ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Ve fasulyemizin altını kaçırıyoruz. Fasulyemizi pişirdik ve azıcık soğuduktan sonra servis tabağımıza alıyoruz.
Fasulyemizi servis tabağına aldık. Yanında da yufkamız ısladık ve hazırladık. Fasulyemizi böyle yiyebiliriz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.